TVM izleyicileri, bu gece bize ayrılan bölümde günün haberlerini birlikte yorumlayacağız. Yalnız beni buraya çağırırken TVM'deki arkadaşlar bana bir sürpriz yaptılar. Ben ilk olarak hayatımda size hem haber sunacağım hem yorumunu yapacağım. AKP-CHP koalisyonu olmaz diyor CHP tabanındaki iyi niyetli birçok arkadaşımız. Ha, neden olmadığını bir tartışalım mesela. Bak, bence CHP ile AKP tabanı dinledikleri yok zaten ve AKP koalisyonu olacak.
Sizce olur mu AKP CHP?
Çünkü ayrıldıkları nokta yok. Tayyip Erdoğan Baykal'a hükümet kurma görevini size vereyim diye bir teklifte bulunduğu söyleniyor. Tabii daha bunlar ne Baykal tarafından ne de Tayyip Erdoğan tarafından kamuoyuna duyurulmadı. Bu bize gelen kulis bilgisi. Aslan Bulut da bunu kendisi yazdı zaten. Bu
Kılıçdaroğlu'nu bypass mı edeceklerdi?
Baykal'ı öne çıkartıp, çünkü Baykal'ın açılım konusunda tutumu belli.